Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eFootball'da Fenerbahçe ve Galatasaray kadrosu ile oynayacağım. Rakibimiz geldi arkadaşlar. Evet, Galatasaray Doğan üçüncü klasmandan bir rakip. Evet arkadaşlar, kadrom bu şekilde dört üç bir iki dizilişiyle oynuyorum. Hızlı kontra atak. İleri hatta Talisca ve Osimhen var. Orta sahada Amrabat, Mertens, Sara ve Torreira'yı görüyoruz savunmada. Abdülkerim Skriniar sol bekte. Ferdi Kadıoğlu sağ bekte, Barış Alper Yılmaz ve kalede Fernando Muslera var arkadaşlar. Kondisyon durumları bazı oyuncuların iyiyken bazı oyuncuların ortalama. Rakibimizin kadrosuna bakıyorum. üç bin yüz altmış dört mükemmel bir Fransız hattı var. Forvet hattında Cantona ve Mbappe, ikisi de yüz altı arkadaşlar. Kanatlar da bir o kadar iyi. Messi, Neymar, orta sahada Bellingham, Rodri defansif orta sahada, savunmaları da çok iyi. Sol bekteki Manchester United'ın oyuncusu adı aklıma şu an gelmedi ama biliyorum. Irvin, Irvin olması lazım. Stoper'de Costacurta, De Ligt, sağ bekte Belletti var. Kalede Peter Cech. Mükemmel bir kadro arkadaşlar. Amorim teknik direktör. Harika, hızlı kontra atak, dört bir bir dört dizilişiyle oynuyor. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Umarım bol gollü olur. Evet, karşılaşmaya rakibimiz başlayacak ve başladı arkadaşlar. Cantona ile hızlı bir dokunuş gelebilirdi. Mbappe falan var, hızlı başlayabilirdi ama önünü kestim. Ne diyorsun? Adam nasıl aldı lan o topu? E tabi Cantona yüz altı, Mbappe yüz altı yani. Bir de hızlı oyuncu abi. Bu hataları yapmamam gerekiyor benim ha bu arada. Kanatlar da çok hızlı. Neymar var kanatta. Messi var. Çok tehlikeli arkadaşlar. Bu bağlantı çok kötü abi. Niye acaba? Ferdi. Ferdi çok güzel pazara göndermişti ama domatesi erkenden almış arkadaşlar. Ve karşımıza bir daha geldi. Sara. Müthiş gol. Harika gol Talisca. Güzel gol hazırlanış olarak. Keyifli bir goldü arkadaşlar. İşte bunlardan bahsediyorum. Bunları yaptırmamam gerekiyor benim. Talisca. Anderson. Talisca gidiyor sanki orada ama.
Bravo kanka. Mertens. Bak bak. Bağlantı niye gidiyor ya? Hiç sebepsiz ya. İnternet var yani. Ya benim internette şu an hiçbir sıkıntı yok. Rakip bilerek mi yapıyor? Anla, anlam veremiyorum ya. Gerçekten anlam veremiyorum. Oo, doksana gider bu. Ya ilk goldeki vuruş. Şimdiki vuruş. Yani şimdi ya bunu gol yapması lazım. Çünkü daha rahat vuruyor bu pozisyonda bir de yani. Osimhen! Talisca atamadı ama Osimhen golü attı ve iki sıfır oldu arkadaşlar. Derbide iki sıfır öndeyiz. Torreira, Sara ikiye bir mükemmel. Sara uzaktan vurana kadar. Denis Irwin topu bizden aldı arkadaşlar. Abdülkerim'le Barış'ın anlaşmazlığı bize pahalıya patlayacak galiba burada. Oo, bravo Torreira, çok güzel çekti. Top kimde? Bizde. Kaptırdık. Abi o kadar mı kötü pas verirsin ya? Adam orta sahadan atıyor abi. Zorlanmıyor yani. Daha durun, daha durun, biz de atacağız. Bizim elimiz armut toplamıyor arkadaşlar. Talisca al o topu. O top Ferdi, kusura bakmayın. Müthişsin be. Faul var. Buradan ne yapıyoruz? Gol yapıyoruz. Ben böyle pozisyonlarda bir heyecanlanıyorum arkadaşlar. Sormayın gitsin. Atarız ya bence. Hadi lan doksana gider bu top. Ama olmadı ya. Ayarlayamadım arkadaşlar maalesef. Olmadı. Ama kornerden kendini affettirecek bir asistle. İlk yarı iki bir çok keyifli bir maç. Gerçekten pozisyonlar, goller, harika bir maç. yüzde yetmiş topla oynuyoruz. Rakip yüzde otuz topla oynayabilmiş arkadaşlar. Neredeyse ayağına top değmemiş diyebiliriz. Güzel bir maç. yirmi pas, on biri başarılı. Rakip gerçekten ayağına top değmemiş arkadaşlar. Umarım ikinci yarıda da bu oyun devam eder. Karşılaşmanın ikinci yarısı da başladı arkadaşlar. Fırtına gibi devam ediyoruz.
Süper. Amrabat'ın oradan şutları var ama rakip izin vermedi. Abi orta saha nerede gözünü seveyim ya. Ya sen oradan vurana kadar ben senin ayağından on kere alırım topu. Osimhen! Belletti daha hızlı demek ki. Sane mi Barış mı? Sane mi Barış mı? Sane yedi bitirdi lan. Torreira'yı da yiyecekti ama Torreira dedi ki ben öyle kolay yenmem. Bravo ve Muslera. Leo Messi. İyi bir orta. Bravo Sara. Maçın gizli kahramanlarından biri. Müthiş. Osimhen harika aldı. Kaleciyi çıkaracak. Ya ben yap bugünlerde çok yapıyorum bunu. Lan kaleciyi çıkaracağını da biliyorum ha. Kaleciyi geçmeye çalışıyorum. Halbuki aşıttırma atsam hiçbir problem yok. Barış. Bravo. İkinci yarı çok fazla etkili olamadım. Gerçi bir tane gol kaçırdık bedavadan. Talisca. Biraz fazla abarttım sanki. Osimhen vurdu. Sara. Osimhen o topu o kaleye sokacağım dedi. Bunu yaptı. üç bir. Victor Osimhen.
Hocam bir bitirmedim mi artık? Bir bitir şunu ya. İşte bu be. Mükemmel bir derbi arkadaşlar. Çok iyi oynadık. Güzel bir maç oldu. Güzel bir video oldu. Umarım bu videoyu beğenirsiniz ve kanala da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.